Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yiğit
Milli Tekro sezonunun on beşinci haftasında Başaksehir Fenerbahçe maçının tepki videosuyla sizlerleyim.
Çimlerin üzerinde.
Dün akşam Galatasaray'ın son dakika attığı gole galip gelmesi bu oyun bizim daha çok ateşli, daha çok hırslı oynamamızı sağlaması gerekiyor ve Galatasaray'a bu kadar yaklaşmışken hata yapmadan güzel bir oyunla kazanmamız gerekiyor.
Maça Fenerbahçe başladı Başakşehir'de. Levent Mercan.
Umarım hakemin konuşulmayacağı güzel bir maç izleriz.
Mertens Talisca.
Sizleri çok seviyorum.
Oğuz Aydın pas geldi.
İstanbul'da yaşayan Okan Yunus abime selam olsun. Muğla Fethiye'de yaşayan Canberk abime kocaman sevgi ve selamlar olsun. Sizleri çok seviyorum. Maç başladı.
Alamadı.
Let's go.
Geldi.
Bırakma, süpersin, çık.
Talisca topu aldı. Jhon Duran hemen sonrası John Duran.
Oğuz koşuver.
Talisca ayağına.
Oy Allah'ına kurban.
Jhon Duran topu aldı. Duran gitti.
Yapma abi, yapma ya.
Duran Muhammed.
Aşırma ayağından.
Maçın hakemi pozisyona yakın. Oyun sürüyor.
Penaltı yok, devam abi.
İşte anında aksiyon tekrarı az önce ceza sahası içinde yaşananlar yeniden görüntüye geldi.
Penaltı yok, temiz abicim. Ya abi şu topu ayağından aşırmasam var ya, of.
İ T V
Hadi abicim, rica ediyorum, erken bir gol bizi maça daha iyi tutunuracaktır.
havada.
Başakşehir'in daha fazla risk alıp hata yapmasını sağlayacaktır.
Mendos'un
Bir gol bulalım sizden rica ediyorum.
Milan Skriniar.
Hadi Fenerbahçe'm. Şu ikinci topları kaptırmayın.
Kemer Başakşehir kalabalık geliyor. Amin Harit topu aldı.
Sen de Semedo.
Amin Harit iki oyuncu önünde. Harit çekti.
Lan niye izliyorsun?
Shomurodov döndü. Shomurodov. Shomurodov.
Abi niye izliyorsun? Adama niye şut çektiriyorsun ya?
Eldor Shomurodov.
Yapmayın abi.
Gol krallığı yarışında hemen arkasında on dört maç on gol.
Yani şu ana kadar on üçüncü dakika itibariyle oyunun kontrolü bizde.
Örnek oyuncu.
Yani her ne kadar iki takımda da ciddi üretkenlikler olmasa da yani futbol bu abicim.
Müthiş bir performans sergisi Trendyol Süper Lig'de. Burada da golünü ancak çabaladı.
Rakibin bir kere gelir, golü atar, mental olarak düşersin abi, gerek yok.
Nelson.
Bak hele ya. Ya şimdi burada topu kaptıracaksın, gerek yok, çıkar abi. İki takım da şu ana kadar kontrayla daha fazla gol bulmaya çalışıyor.
Skriniar'dan ortada Kemer.
Fenerbahçe biraz daha fazla topa hakim.
Resmar. Faul Edson Alvarez.
Yani Asensio ve Talisca'dan birinin kilidi açması lazım ve Jhon Duran'ı koşturmamız gerekiyor. Yani maçın başlarında Talisca'nın verdiği pası çok kez yapması gerekiyor. Çünkü savunmanın arkasında Başakşehir güzel boşluk bırakıyor. Bunu değerlendirmemiz lazım abicim. Yapma abi, yapma şunu.
Faul kararı.
Of! Semedo'nun sakatlanıp oyundan çıkması çok kötü oldu. Zaten bek anlamında elimizdeki en sağlam, en iyi oyunculardan biri kendisi ki bulunmuş olduğu mevki dışında da ileride çok fazla takıma desteği olan bir oyuncuydu.
İşte az önceki pozisyon yeniden ekranlara yansıdı. Red kart mücadelesi.
Kerem Efendi maalesef izleyeceğiz.
Skriniar, Alvarez Asensio'yu çağırdı savunmaya.
Benim ricam
Kerem tek başına kaldı barajda.
lütfen kendinize gelin. Yani dakika yirmi iki, iki takım da şu anda sahada ölüyor derken
Şimdi ceza sahasına Hüseyin Uba. Atak devam etti.
Talisca geldi. İtirazlar var.
Temiz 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 bakmam lazım. Bir saniye abicim. Talisca burada.
Durun diyor. Karşılaşmanın hakemi gelmeyin diyor.
Penaltıyla alakası yok.
Pozisyon bu. Yaşananlar bunlar.
Alakası yok. Temiz abicim. Temiz, alakası yok penaltı. Kapalı abicim. Yani biz şu anda kötüyüz.
İşte bu müdahale karşılaşmanın hakemi kaçırıldığını gösterdi.
Başakşehir bizden de kötü. Bu şekilde yani tempo yok. Seyir zevki yüksek değil. İki takım da korkak oynuyor. Yani Fenerbahçe ilk yarıda en azından söyleyeyim. Gol bulmazsa ikinci yarı sıkıntıya gireceğiz.
yirmi üçüncü dakika.
Ama genel anlamda Fenerbahçe ilk yarılarda gerçekten de kötü oynuyor. Umarım ilk yarıda gol bulup rahatlayabiliriz.
Buz geldi. Ceza sahası kalabalık.
iki, dört, altı, sekiz, on. Başakşehir'in bütün futbolcuları şu an burada.
Şimdi yerden kullanıldı. Dışarıya doğru şut kaleye savunmadan sekti.
Kontrolle yaparız. Of!
Operi'nin vuruşu bir kişi dışında.
Futbolun en önemli en önemli anlarından biri abicim. İkinci topları kapacaksın abicim.
İşte minik taraftarlar tribünde bu şekilde görüntüye geliyorlar.
Kontraya çıkacaksın. Rakibini en savunmasız, en dengesiz yakalayabileceğin anlar bunlar. Bunları değerlendirmemiz lazım. Şu anda Başakşehir'in bırak defansı, orta sahada bile bir tane futbolcusu yok. iki, dört, altı, sekiz, on hepsi burada abicim. Bir kontraya bakar gol bulmak.
Ceza sahasına gönderdi. Ederson elinden kaçırdı Hüseyin.
Faul yok mu? Bırak.
Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı.
Oyna abi, Allah aşkına oyna, defansları boş. Şaka gibi ya.
Bu açıdan da gördük.
Levent'in hatası.
Ömer Ali kanatta.
Kardeşim gitsene mevkine.
Ömer Ali yaptı ortayı, sekti. Yiğit Efe geldi.
Saçmalığa bak ya, çık.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den top kaybı.
Ya çektirme.
Hemen. Kemen! Direğin yanından dışarı gitti top.
Ya Allah aşkına şu bireysel hatalara bakar mısınız? Sol bek ayakta uyuyor. Mevkisinden haberi yok.
üç dakika.
Kerem Efendi zaten ne yaptığını bilmiyor.
Kerem çıkarken istediği gibi gönderemedi. Burada paslaştılar.
Sonra ben eleştiriyorum.
Kemen kaleyi gördüğü anda vurdu.
Boş boş konuşuyorsunuz ya.
Sonuç alamadı.
Ya arkadaş. Oyun oynayın, oyun. Oyun oynayın. Ya şuna dikkat ediyorum. Başakşehir genelde ceza sahası dışından çok daha fazla şut denemeye çalışıyor. Fırsat vermeyin abicim. Kalk, hiçbir şey yok ya. Kalk sen de. Çık abi, çık Fred, çık. Orta saha yani çok dağınık şu anda. Başakşehir çok hızlı geliyor da gidiyor da, Allah'tan ki adamlar beceriksiz. Adamların yakaladığı kadar tehlikeli pozisyon yakalayamadık ama iki takımın da öyle çok amşam ciddi pozisyonları yok.
Yiğit Efe.
Oyun ortada sıkıcı geçiyor. Ya biz bu oyunla ne yapacağız abi? Sen zaten geçen hafta liderliği kaybetmişsin, kaçırmışsın elinden abicim. O fırsatı değerlendirememişsin. Senin rakibin dün akşam maçı kazanmış. Oynadığın oyuna bak.
Başakşehir korner kullanıyor. Savunmada büyük bir boşlukları var. Bir kez daha söyleyeyim, kontrolle yakalamamız gerekiyor.
Ceza sahasına gönderdi. Sekti top şimdi.
Çık!
Fred dokunan isim Kerem tek başına. Kerem Aktürkoğlu.
Gitsenize yardıma lan, neyi izliyorsunuz?
Kerem'in arkasından çıkma çabasında Hoseynuba. Kerem yerde kaldı. Ba.
Ya gel de şu takıma sövme ya. Bu ne lan?
Kerem sakatlandı. O da adelesini tutuyor. Kerem Aktürkoğlu.
Defolun lan!
Semedo yaşadığı sakatlık sonrası çıkmak zorunda kalmıştı.
Rezilliğe bak ya!
Kerem oyuna girmişti. Kerem oldukça sinirlendi.
Ya Allah'ım kafayı yiyeceksin ya. Bakar mısın? Hepsi koş, koşacağı yerde izliyor ya.
Bu pozisyon sonrası Kerem'in yerde kaldığı an sakatlık yaşadığı durum.
Bir tane Fenerbahçeli koşup Kerem'e desteğe gitmemiş ya. Hop hop.
Fayzullaev ve Hoseynuba pozisyonun içindeki isimler. Sağlık ekibi oyun alanında şu anda.
Ya abi yok bak az önce dedim ki bak adamlar boşluk veriyor. Kontra yakalamamız gerekiyor.
Oyuncular kendi aralarında konuşuyor.
Kontraya Kerem tek başına gidiyor.
Talimat verdi ama kulübede de Kerem'in durumu merak ediliyor.
Adamın etrafında zaten çevre kontrolü de yapamıyor tek gittiği için.
Şu anda kalktı. Devam edebilecek gibi görünüyor Kerem Aktürkoğlu.
Etrafında bir tane Fenerbahçe takım arkadaşı yok ki. Adam pas atsın ya.
Sağlık ekibiyle birlikte kurallar gereği kenara gitti.
Ya takımın kendinden haberi yok. Oynadığınız oyuna tüküreyim sizin ya.
Son bölümde yarıda Tedesco, Duran ve Talisca'yla peşinde.
Bu takımı mı öveceksin? Bu takımı mı iyi oynuyor diyeceksin? Şu kötü oyunu mu öveceksin?
yedi sekiz dakikalık bölümünde bu ikilinin ortaklıkları var.
Ulan Samsunspor Galatasaray'dan Fener'den on kat güzel oyun oynuyor lan. Ayıptır ayıp.
Sonrasında Başakşehir
Ayıptır lan. Oynadığınız oyuna bak, büyük takımmış.
aldı.
Hadi lan oradan.
Imkanlar yakaladı. Da Costa ile Shomurodov'la, Kemen'le, Fayzullaev'le
Ulan Başakşehir tel tel dökülüyor lan. Biraz mücadele etseniz alacaksınız ya.
sıfır sıfırlık eşitlikte devam ediyor. Son bölümde ilk yarıda normal sürede. Harit şimdi yerden gönderiyor.
Çektirme.
Ömer Ali şut sekti.
Bırakma.
Da Costa geldi.
Bak ben bundan bahsediyorum.
Fred oyun alanında.
Abicim takım ölmüş.
Başakşehir'in hücumu devam ediyor. Amin Harit gönderdi Kemen'e.
Gerek yok.
Kemen.
Bak rahatlığa bak ya.
Kemen şut Ederson.
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Adam dört tane futbolcumuzun içinden çalım atıp şut çekiyor.
Başakşehir kalesinde
Kimsenin umurunda değil ya.
Olivier Kemen'le Ederson gol şansı olmadı.
Kademe hatalarına bak. Bak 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 Skriniar izliyor. Alvarez izliyor.
Köşe vuruş kullanacak. Rams Başakşehir.
Aferin devam edin abicim. Aferin devam edin. Yiğit Efe izliyor. İzleyin. İzleyin aferin. Aferin ben gelip orada defanslık yapacağım. Aynen abicim. Aynen. Devam edin abi izleyin.
Fayzullaev. Abbas Bek. Fayzullaev. Orta yaptı. Ederson yumrukladı.
Yemin ediyorum Ederson Jhon Duran'dan daha fazla topla buluşmuştur ha.
Operi'den. Fred kontrol. Fred.
Çok güzel Fred çık.
Fred çıktı oradan. Pasını verdi.
Ah!
Asensio'ya doğru.
Çık çık.
Asensio.
Koşan yok. Bak ben bundan bahsediyorum.
Atak gitti. Levent. Fenerbahçe geliyor.
Git.
Duran'a pas. John Duran ceza sahasında.
Offside gibi sanki ama zaten bok gibi şut çekmiş.
John Duran! Bayrak ikinci kalktı.
Biz çok kötüyüz. Berbatız, bitiyiz abicim.
Ani atak Fenerbahçe.
Biz bu şekilde ancak tekrar geçen sefer de söylemiştim.
İşte bu pozisyon. Duran vurdu.
Yanlışlıkla gol atarız.
Offside kararı geldi.
Başakşehir kendi kalesine atar. Ya da abicim jokerimiz devreye girecek.
Ama ceza sahası içinde yaşananlar bir kez daha ekranlara yansıyor.
Bu kadar açık ve net söylüyorum abi. Aferin, çıkar abi, çıkar.
Nesyri'ye doğru. Hüseyin Upa.
En-Nesyri sana ne olmuş? Sen niye hava toplarını kaybediyorsun?
Fayzullaev. Ortada Kemen.
Ben onu anlamadım.
Kemen'den pas. Nuno da Costa. Da Costa ceza sahasında.
Offside yok mu ya? Tut, bırakma!
Nuno da Costa bıraktı Oğuz Ederson.
Oğuz aptal, ne yapıyorsun lan, kendi kalene atacaksın?
Ederson. Çok kritik bir dokunuş.
Lan az daha kendi kalemize atıyorduk.
Riskli bir an ama Ederson son anda çok kritik bir reaksiyon.
Offside yokmuş bu arada, Skriniar bozmuş. Yani adam burada Oğuz'u tebrik ediyorum aynı zamanda.
Burada Skriniar oradaydı. Oyun devam etti Da Costa.
Az daha kendi kalemize atıyorduk ama doğru kademede yer alması mükemmel.
Nuno da Costa, Oğuz ve Ederson.
Tebrik ediyorum. Normalde bizim stoperlerin olduğu olması gerekirken Oğuz iyi yer almış.
Dakika altmış iki. Ederson'un kurtarışı.
Rica ediyorum, yeter artık. Bir gol. Sen de bırakma abi.
Orta geldi ceza sahasına. Edson Alvarez bir köşe vuruşu daha.
Güzel, aferin. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane Başakşehir'de şu anda. iki, dört, altı, sekiz, on. Hepsi şu anda bizim yarı sahadalar. Ya ilk yarıdan beri diyorum ki bak bir kontra yakalarsak vallahi gol bulacağız.
Bir yarı çok kalabalık. Ön direkte aynı şekilde. Orta geldi kaleye doğru yöneldi Ederson boşta kaldı.
Değerlendiremiyoruz ya. Şop çıkar çık.
Skriniar. Kerem koşuyor.
Koşuyor, ver.
Nene fırladı. Kerem.
Ya ver ver.
Geldi Fayzullaev. Müdahale ondan taç.
Lan bilerek mi yapıyorsunuz bunu ya?
İşte kale içinden bu açı. Yaşananların tamamı ekranlarda. Bu da farklı bir açı. Edson Alvarez.
Burada bir şey tam göremedim.
Skriniar. Oğuz top istedi. Ona doğru gönderdi Skriniar.
Çık.
Oğuz Aydın.
Aç.
Oğuz yerden müdahale Kerem.
Ay Allah'ım, bunlar orta açmayı da unutmuş.
Asensio gidiyor. Köşe gönderimine. Marco Asensio.
Ya birkaç tane iyi ayak vardı. Onlar da bozulmuş. Tamam, duran top hadi abicim hadi.
Şimdi karar geldi penaltıda.
Kornerden yaparız abim hadi.
Beyaz noktanın üzerinde oyuncu var Fenerbahçe'de.
Rica ediyorum bir gol.
Asensio ortayı yaptı. Kaleye doğru geldi. Sekti dışarıya.
Of of.
Bir köşe vuruşu daha.
Hadi hadi abicim rica ediyorum.
Şimdi görüntüde.
Bütün uzun boyların hepsi girin ceza sahasına rica ediyorum abi. Adamlar onlar korner kullanırken bizden daha kalabalık ceza sahasında bulunuyorlar.
Yine Asensio.
Biz korner kullanırken dört kişiyle bulunuyoruz.
Asensio ortaya doğru gönderdi.
Ayıp ayıp abi ayıp.
Kafa.
Gol! İşte bu!
Milan Skriniar.
Aferin! Skriniar!
Fenerbahçe.
Süper!
Başakşehir'de bir sıfır önde.
Lan bunu yapacaksın. Adamsın lan Skriniar.
Golünü attı.
Ulan siz kurban olun Skriniar'a ulan.
Golünü Başakşehir'le paylaştı.
Bin kere kurban olun Skriniar'a. Yemin ederim helal olsun adama.
Milan Skriniar.
Ne dedim abicim?
Duran topta şampiyonluk golü buluyor Fenerbahçe.
Uzun boyları hepsini koyun içeriye abicim. Bunları değerlendirin. Süper.
Asensio orta.
Çok güzel abicim.
Skriniar'ın kafası.
Çok güzel adamlar.
Top ağlarda, skor bir sıfır. Fenerbahçe önde.
Süpersin. Abicim bunu yapın, değerlendirin rica ediyorum. Bu arada Skriniar adamı itiyor yanlış görmediysem.
İşte yaşananlar ve topun ağlara gitti an.
Faul verilebilir bu arada. Emin değilim, bir görmem lazım.
Milan Skriniar
Dikkat etmedim çünkü.
en son Kocaelispor mücadelesinde gol atmıştı.
Ya sanki itme var gibi ama ne kadar yeterli olur? Faul için de yeterli mi onu da görmem lazım.
Bu maçta da golünü attı. Skor bir sıfır.
Abi Skriniar'a bin kere helal olsun.
Dakika altmış beşte
Adam zaten bizim kadroda bir bu var bir de Asensio.
Golün ardından ekranlarımıza geldi.
Yani diğer futbolcularımız tamamen ruhsuz abi.
Bu şekilde sevindi.
Yani bir gol bulana kadar canımız sıkıyor.
Gedson Alvarez, Amin Harit ceza sahasına gönderdi Bertuğ'a doğru.
Yemin ederim canımız sıkıyor ya. Hiç gerek yok abi.
Sekti şimdi.
Gerek yok. Hayır.
Atak devam etti dışarıya.
Oy bismillah.
Kemen.
Abi yapmayın işte şu hataları yapmayın.
Kemen arasında bir tartışma. Ederson
Ya yemin ediyorum kale dibinden kaçırdı. Ha, izliyoruz resmen.
ceza sahası içinde yaşananların ardından karşılaşmanın hakemi durdurmadı.
Offside yoktu burada.
İşte pozisyon.
Bakalım.
Bertuğ ardından Kemen yerde kaldı.
Oyuncu neye böyle itiraz etti onu anlamadım.
Asensio yanında. Oyun devam etti. İtirazlar ardından Kemen oldukça sinirlendi.
Yani Kemen burada
Bu görüntüler ortaya çıktı. Tekrar görüntüde yaşananlar farklı açılardan.
yani ne bekliyorsa ben onu anlamadım şu anda. Devam abi, devam.
Kemen, Skriniar hakemin yanındalar.
Devam.
Uyarılar geldi ikisine de.
Burada bu arada Skriniar adama çok şey yapınca böyle ağzına yüzüne konuşunca adam da sinirlenip tepki göstermiş bu arada.
İşte o tartışmaların başlangıcı. Yeniden ekranlarda.
Yani Başakşehir, samimi söylüyorum.
Sonrasında tatlıya bağlandı.
Becerikli olsaydılar yemin ediyorum bize en az iki üç atmıştılar. En az.
Beşteyiz.
Yani zor bela bir gol bulduk.
Önce golü.
Onu da stoperimize attık.
Ederson.
Yani biz oyun oynamıyoruz.
Nene kafayı vuran Operi.
Kötü gidiyoruz ve gol atmamıza rağmen hala ya tempoyu artıramıyoruz.
Alvarez. Ayak geldi. Önce dokundu ama Operi sakladı. Shomurodov, Şahiner.
Hani daha sakin oynasın, tempoyu artırmasın, tamam eyvallah, skoru korursun.
At Fenerbahçe'nin.
Bunu da tehlikeli şekilde koruyoruz.
Daha önce İtalya Serie A'da forma giymiş bir isim ve Shomurodov.
En azından topa ve oyuna hakim olmamız gerekiyor.
İşte bu pozisyonda yine karşı karşıya geldiler.
Temiz bir şey yok.
Şahiner. Kanatta yine Amin Harit.
Gidiyorsun abi, bırakma. Aferin Alvarez.
Harit. Alvarez karşılıyor. Kerem de savunmada. Amin Harit aradan bıraktı.
İzleme abi.
Şimdi Kemen son çizgi. İsmail önünde çevirdi. Ederson.
Senin Allah belanı versin. Şerefsiz. Ya abi gerçekten yeter ama ya. Harbiden yeter ya.
Şehir beraberliği yakaladı.
Ya gerçekten yazıklar olsun ya.
Bir oldu.
Ya gerçekten yazıklar olsun ya.
Bertuğ.
Oğuz kalkamadı.
Ah!
Skor bir bir oldu.
Ben sabahtan bağırıyorum.
Fenerbahçe bir bir.
Ya kardeşim mücadele et. Mücadele et.
Olivier Kemen böyle çevirdi. Ederson hamle yaptı.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok lan.
Sonra Bertu topu ağlara yolladı.
Kalk.
Skor bir bir oldu.
Top çıkmamış abi.
Gol Bertu.
Al işte abicim. Defanslarımız izliyor. Kademe hatası. Yani sana mal olur bu kadar kötü şekilde pahalı abicim. Bu kadarı kendini göstere göstere belliydi abicim.
Başakşehir Futbol Kulübü
Hele bak.
Kemen'in çevirdiği top.
Ya yemin ediyorum şaka gibi ya.
Skor bir bir.
Ya sen bu takımı da oyun oynayamıyorsan, yenemiyorsan yazıklar olsun ya.
Ederson kendi golünü attı.
Oğuz kalk lan yerden. Kalk, ayıptır ya, hiçbir şey yok, kalk ya.
Bir golle başarıyor Bertu.
Tertemiz gol. Hiçbir şey yok. Yarım saattir boynunu tutuyorsun yalandan.
Gol attığı itirazlar
Hadi oradan. Ya bunu işte anlatıyorum abicim. Ya biz abicim oyun oynamıyoruz. Bizim bütün işimiz şansa kalmış. Şans eseri gol atarsak atarız. Atamasak aha böyle kanser oluyoruz. üç beş tane namussuz şerifine soktuğumun pezevenki de gelip benim takımıma, benim karakterime laf ediyor.
Alvarez. İsmail koşmaya başladı ona doğru.
Şerefsiz, namussuz, haysiyetsizler. Olmayan onurunuza sokayım lan sizin ben.
İsmail.
Utanmadan bana sallıyorsunuz.
Bıraktı. Yanında İsmail.
Adi köpekler.
Archie Brown da geldi.
Şu takımın haline bak.
Bıraktı.
Fenerbahçe'nin haline bak ya.
Archie Brown. Brown ceza sahasında. Çekti soluna. Archie Brown çevirmek istedi. Son anda Ömer Ali Şahiner.
Yazık abi, yazık ya. Harbiden yazık abi ya.
Karşıladı.
Ya yazık abi ya, ben bu takımın nesini öveceğim ya. Ulan zor bela bir gol atmışız. Onu da koruyamıyoruz ya.
Skor bir bir. İşte Archie Brown'un ceza sahası içinde.
Yeter abi yeter. İnsan bir yerden sonra düzelir, kendine çeki düzen verir.
Arkadaşlarıyla
Toparlanır. Lan siz Fenerbahçe taraftarına kurban olun inşallah.
Muhammed heyecan devam ediyor.
Başka bir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun. Ruhsuzlar alemi ya, ruhsuzlar alemi abi, bu kadar olmaz ya.
Şimdi Muhammed oynayacak.
Ulan yazık bana ya.
Arkadaşlarına git demişti. Uzun bir pozisyonda
Kırmızı kart değil abicim. Ederson burada topa vururken ayağı kayıyor ve oyuncuya temasını hissettiği anda da ayağını kenara doğru çekiyor abicim.
Bertu sakatlandı. Hemen yakınlaştı, özür diledi. Yaşananlar bunlar. Yeniden görüntüye geliyor.
Burada kırmızı kart yok abicim.
Sağlık ekibi Bertu'nun yanında.
Yani futbolcular geçmiş olsun. Yani burada adam kaleci topa vururken ayağı kayıyor.
Yeni oyuna girdikten sonra attığı bir gol. Bertu'nun golü. Trabzonspor mücadelesinde de çok güzel bir can pozisyona dönüştü.
Kontrolü dengeyi kaybediyor ve ayağını da çekiyor zaten. Burada centilmence davranıyor. Kırmızı kartla alakası yok. Pozisyon temiz abicim.
Milan Skriniar seyrediği şutu yaptı.
Maç bitti ya. Ya şaka gibi ya. Yemin ederim ya.
Asensio.
Ah!
Asensio. Seyniba.
Doldur. Doldur, aç ortayı.
doksan bir hücum şansı daha Fenerbahçe için. Archie Brown. Hoseyni Ba.
Alırsın sen de abi.
Asensio kafayla kontrol.
Çok güzel. Ver.
Alvarez. Edson.
Ver abi ver. Ver.
Buraya gönderdi.
Ya ver.
doksan artı ikide bu hücumu değerlendiremiyor Fenerbahçe.
Ya şu ciddiyetsizlik. Yemin ediyorum çok fazla ya. Ya vallahi billahi ben haksızlık etmiyorum ya. Yemin ederim haksızlık etmiyorum ya. Şu hale bakar mısınız?
Yeniden Amin Harit. Harit. İki oyuncu önünde Harit. Topukla denedi. Başakşehir'de maç bitti.
Ya arkadaş.
Trabzonspor bir, Fenerbahçe bir.
Yani Fenerbahçe o kadar rezilce, o kadar kepazece sahada duruyor ki eleştiriyorum.
Sonucu. İstanbul'da takım sahadan birer puanla ayrılıyor. Mücadele sonunda.
Lan benim gibi Fenerbahçeler gelin toplanalım. Sökelim lan bunları buradan, sökelim sökelim.
Skriniar yaptı.
Bu ne Fenerbahçe'nin hali oğlum?
Berk
Böyle Fenerbahçe mi olur lan? Böyle Fenerbahçe mi olur? Lan hiçbir biriniz benim kadar taraftarlık yapamıyorsunuz. Yedim bitirdim lan kendimi sizin yüzünüzden. Yeter lan. Uyanın, uyanın. Uyanın.
ilk yarıda
Lan ne zaman kendinize geleceksiniz?
zaman zaman arttı. Pozisyonların hızlı vardı.
Bana sallayacağınıza, benimle uğraşacağınıza şu haysiyetsiz futbolcularla uğraşın lan.
Duran topların etkinliği, kanat organizasyonu, kale önüne gönderilen toplar.
Şu armanın değerini bilin. Yeter.
Bunlardan birinde köşe vuruşundan golü buldu.
Onursuz şerefsizler.
Ardından Sergen girdi.
Allah sizin belanızı versin. Geçen hafta oyun oynasan, kazansan lidersin.
Golünü atmayı başardı.
Hakeme rağmen maç kazanamıyorsun. Bu hafta ölü Başakşehir'e oyun oynayamıyorsun lan.
Seyircilerin devam ediyor.
Utanmadan şampiyonluktan bahsediyorsun.
Tribüne döndü Bertu.
Hakkım zehir zıkkım olsun.
Fenerbahçe.
Bana sallayan ne kadar it şerefsiz var.
Fenerbahçeli oyuncular bulunuyor.
Haysiyetine sokayım, başka bir şey demiyorum. Yazıklar olsun.